Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Minecraft Minecraft değil. Minecraft Sade Survival. Bugünkü attığım Minecraft videosu geçerli olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Videoyu kaldırmayacağım. İzlemek istiyorsanız hala izleyebilirsiniz. Evet, hemen açılsın. Benim karakterim niye Steve? Muhtemelen internetim kapalı diye. Yoksa telif yeriz ya. Vallahi diyorum bak. Reklam reklam bir telif yeriz. Başladığımız yer burası mı? Şöyle etrafa bakınca bir şeyler görüyorum ama yakınlarda maden varsa direkt maden yapalım. Şöyle hemen odunlarımızı toplayalım. Göstereyim. Şöyle 6, 7, hepsi kıracağım o halimi. Bu ağaç bana lazım olur. 8 ve şimdi şöyle bir gezinelim. Oo koyun, oh my god. Benim hızlısından bir demire ihtiyacım var. Gel buraya koyun kanka. Tokatla koyun öldürmek çok zor. Bak işte bakacağım. Atamadım. Şöyle kılıç mılıç bir şeyler yapalım ya da kürek yapalım. Ya da kazma yapalım. Minik bir maden arayışı çıkalım. Nasıl olur? Şimdi crafting table'ı buraya koyuyorum. Çubuğumuzu yapıyorum. Bir tane kazma yapıyorum. Ve aşağıya iniyorum.
Şöyle yapalım ki. Oo, kömür çıktı. Tamam, güzel, kömür lazım olacak bize. Ben bu eti pişirip yerim. Direkt karma şöyle sonra istiyorum olmamız gibi. Taşa da ihtiyacım var benim ama. Taş topluyor, kömür topluyor. Hiç var etmiyor. Kömür bu kadar aşağı yukarıda çıkıyor muydu ya? Bu arada arkadaşlar bir sıkıntı. Çünkü ben şanssız bir çocuğum. Hepsini topluyorum ki şu anda lazım olacak. İlerlerse kömürü bırakmaya başlarım. Arkadaşlar Sade Survival'ın yeni bölümü Salı günü gelsin. Olur mu? Salı günü uygun mudur? Bence uygundur ya. Birazcık kıralım çünkü 8 tane şey için ha. 2, 3, 4. Aa, biz 15 tane topluyorum işte. 15 tane topluyor muyuz? Kazma kurulacak lan. Bir tane yapalım biz ya. 19 ve 20. Şimdi kazdığımız yer nerede? Şurada. Çıkarma. Bir tane artı şöyle dört yapmıştık. Tamam. Şimdi bir kılıç. Muhtemelen çubuk çek derken evet. Birazcık yapalım. Bir balta ve bir kazma. Şu anda bunlar bizim ana materyallerimiz ve evet. Aşağıya bir kez daha insek iyi olacak. Dersiniz. Sonra buraya fark etmesi yani. Bir tane taş dinliyoruz. Aynen. Tamam, aldık taşı gidiyoruz. Lan 14 tane taşım var ya. Ya bir tane yapalım abi. Oldukça güzel. Bu fırın nasıl yapılıyor? 4 tane odunla. Bir saniye. Ondan yapalım abi, ne olacak? Tabii bundan toplayalım odunu. Bize lazım çünkü.
Arkadan gelen ses için özür dilerim. Arkadaşlar, arkadan gelen ses için özür dilerim. Şimdi crafting table nerede? Maden mi var burada? Olabilir. Ne bakıyorsun bana öyle? Geber. Sanırım crafting table kaybettim. Oldukça güzel. Güzel bir başlangıç yaptık. Tek sıkıntı bizim craftingimiz nerede? Oo ho ho ho. Ne craftingi arkadaşlar, demir var şurada. Neyse biraz. Hazır mısın? Şöyle geçtik ya. Kaç tane oldu? 18. Odun bir tık az, bir tık. Bir dakika. Spawn point çekmek yasak değil bu arada arkadaşlar, bana kızmayın. Çünkü ben şu anda birazcık burada kızım. <clears throat> İyi olacak gibi çünkü burası güzel bir yere benziyor. Şunları koyalım. Bir adet daha fırın yapalım. Ve evet. Körüğümüzü yaptık. Hayırlı olsun. Şimdi biz kömürle ne pişireceğiz? Şimdi biz bu körükle ne pişireceğiz? Şunu bir 8-8 ayırabilir miyiz? Aynen öyle. Buraya gerekli madenler, buraya tabii de yemekler. İşte bu da körük yaptım. Evet şimdi. Bunları şöyle toplayalım. Spawn point çekmeyelim ya. Evet, biz spawn point çekelim çünkü çok güzel.
Bir dakika, hileleri açmayı unuttum. Bir saniye arkadaşlar, onu aç. Ben yapamam Allah hilesiz bir dünyada. Envanteri koruyor bir şey direkt açtım ne diye. Allah Allah. Hileleri açabileceğimi söyle bana lütfen. Ha evet, açtım. Envanteri koru. Oyna. Bir an derim ne oldu? Tam hileleri açtım, envanteri koruyu da açtım. Çok güzel oldu. Arkadaşlar ya yok ki şeyimize yok ya. Aa. Daha ondan konuşmadım diye başlıyorum. Arena. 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 Tamam, şimdi yeniden deneyelim. Slash spawn point. Tam güzel. Pişmiş bunlar, şunları daha yapsam. Şu an ben de çıkabilirim. Yani sadece <clears throat> arkadaşlar hileler yok derken ben şeyden bahsettim. Hileler yok derken ben şeyden bahsettim. Şöyle şunlardan. Heh, Game mode'dan bahsettim. İçinde bir tane game mode yasaklıyorsunuz. Türklerimiz açık bu arada.
Ölme. Neden? Ölümsüz müyüm yoksa? <clears throat> İkidir şuradan bir şey olmamış, ölmedim. Ölümler nasıl ölünür şey? İzliyor musunuz? Bir ölüm en güzel bu şekilde yapılır. Gördünüz mü? Envanterim hala bende. Güzel, burası güzel bir beyaz oldu. Evet, şimdi şuraya demirleri almaya gideceğim. Çünkü maden derinliklerine inmek istiyorsam bir demir kazmanın bir kalkana ihtiyacım var. Şimdi arkadaşlar hemen yukarı çıkıyoruz. Maden güzel bir madene benziyor. Direkt iki tane demirle başladık. Güzel ama bize taş kazmayla idare ederiz. Şu demir buluruz zaten. Pişsin. Körüğümüz de var zaten. Körük bildiğimiz körük yani. Daha hızlı yemek pişirmemizi sağlıyor. Çok güzel bir icat bence. Ve ilk önden bir demir set olmamız yok mu? <laughs> Çok zor. Şöyle hiç zor değil ama işte hemen crafting table, hemen şöyle bir adet kalkan yapıyorum. Evet, çünkü şu anda kalkansız savaşamayız. Önceki sunucumda netherite settim ve büyülerim tamdı. O yüzden rahat bir şekilde oynayabiliyorum. Şimdiki şöyle koyalım. Ne olacak, ölmeyiz. Parkur mu yapacağız? Okay. Zorlu bir kule yapalım arkadaşlar. Daha geçmiş çağındayız ya. Ayar olur.
Ya da huzurlu olsun. Hadi başlayalım. Tamam, şu an kalkan çıkartabilirim istersen. Çıkartmak bence daha mantıklı yani şu anda. Çünkü meşale yapalım. Olsun. Şuraya şuraya yapalım işte 8 tane. Şimdi base'imiz burası olarak. Şimdi arkadaşlar şimdi base'imiz burası. Biz bir şey yapmadığımız için ama yapıyor. Şimdi burası bomboş çıktı. Şuradan ümitliyim. Madem bomboş mu? Bir dakika ya. Oğlum mis gibi maden işte, hiçbir şey yok. Ya şöyle bir şey yapalım. Biz kazalım. Nasıl fikir? İlla karşımıza bir şey çıkıyor. Ama aşağı doğru kazmamız lazım. Şöyle ilerleyelim. Yaptığım yollardan düz kullanmayı severim. Devam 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 devam. Hızlı hızlı hızlı. Yine aşağı. Ya da biz ne yapalım biliyor musun? Bodoslama kazalım biz. Tamam, bir şey yapmıyor şu anda ama. Oh, lapis.
Oo, demir. Demirler, demirler, demirler. Topla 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 topla. Chestplate'imizi yapamıyorum chat. Dur bir dakika, dur, demir set olacağız. Ne kadar demir çıkar ki buradan. Oğlum burada hala var. Kaç tane çıktı? 12 tane, mükemmel. Buradan kazanıyoruz. Daha bütün bana uğurlu geldi. Ben aşağıya doğru kazmak istiyorum. Umarım yanımda odun vardır. Var. Evet, baştan. Let's go. Azıcık sopa yapalım kendime ve onları da şöyle 32 tane meşalemizi yapıyoruz ve pat. Çat! 32 tane meşale, nice. Evet, aşağıdan inmeye devam ediyoruz. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Neredeyiz? Oğlum bir tane demir kazma yapalım ya. Lan gene mi oğlum? Odunları pişirmiştim. Hadi tatlı pişirmiştim. Ne yakacağım? Bir tane sobam. Onu yakacağım. Yapacak bir şey yok. Bakın şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. 6, 3. Siz buraya gelin, siz buraya gelin. Abi vallahi şey yapacak bu abi. Ben burada şu eski kazmayı da yakarım, problem değil de. Yetti.
Gerçekten de yetti. Olmaz mı? Olmaz yok. Bunun da yok. Yaptık birkaç tane. Bir adet sopa ve bir adet kazma. Hadi bakayım. Şimdi şurada bir yerde tane altın görmüştük. Nerede altın? Evet, altınımız burada. Altın lazım olur hocam. Altın lazım. Top. Bol keseden var zaten. Oo, demir. Şimdi buradan ilerlemeye devam ediyorum. Lapis'ten ileride lazım olur diye topladım arkadaşlar. Büyü yaparken falan. Evet, lapis tam olarak geldik galiba. Şunları toplayalım. Güzel. Oradan ümidim var açıkçası, böyle azıcık da olsa. Yarasa iniyor mu? Cevap hayır. Heh. Al işte. Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Bugün ikinci videomuz da bu kadar olsun. Allah'a emanetsiniz, ben kaçıyorum. Bay bay.